Asıl meselede konuğumuz var. Dış politika analisi Aydın Sezer. internet bağlantısı ile yayında Aydın Bey merhaba. Merhaba. iyi yayınlar İlhan Bey. Çok teşekkür ederim. Şimdi e, Aydın Bey, e, Özgür Özel'i dinleyebildiniz mi bilmiyorum grup toplantısını. Evet. 5 Aralık'ta 5 Aralık'ta Milli Güvenlik Kurulu bildirisine, e, Milli Güvenlik Kurulu toplantısından sonra yayınlanan bildiriye işaret etti Özgür Özel. Şimdi e, Bizim iktidara bakarsanız, iktidar medyasına bakarsanız işte bu HTŞ'nin Esad'ı devirmek için zaman bu zamandır kararını almasında, ondan sonra operasyonu başlatmak için ihtiyaç duyduğu kurmay akılda ve işte lojistikte vesaire falan hepsinde Türkiye'nin katkısı var. E, hava bu iktidar medyasında. Böyle de olabilir, olmayabilir de. Yani İngiltere, Amerika, İsrail vesaire. Buna ilişkin fikrinizi söylerseniz zaten. Fakat Özgür Özel'in işaret ettiği nokta önemli. 5 Aralık'ta Milli Güvenlik Kurulu bildirisindeki 3. maddeyi işaret ediyor Özgür Özel. 5 Aralık'ta Halep e, düşmüştü. HTŞ'nin eline geçmişti. Sonrasında 3 gün sonra da işte HTŞ zaten Şam'a varmış olacaktı. 8 Aralık'ta da Şam düşmüş olacaktı. Şimdi 5 Aralık'taki MGK bildirisinde şöyle deniyor. Suriye'de yaşanan son gelişmelerin sivil halkın can ve mal güvenliğine zarar vermemesi için gerekli tedbirlerin alınmasının önemli olduğu ve rejimin kendi halkıyla ve meşru muhalefetle uzlaşması gerektiğini bir kez daha gösterdiği diye devam ediyor. Madeni tamamı ekranda. Ee, Özgür Özel diyor ki bu MGK bildirisinden yola çıkarak. Yani diyor siz... Suriye'de ne olacağını bilmiyordunuz. Ne olacağından haberiniz yoktu. Ne olacağını biliyor olsaydınız, yani bu operasyona bir dahliniz olsaydı, Esad'ın düşeceğini de bilirdiniz. Dolayısıyla Milli Güvenlik Kurulu'nun bildirisine de böyle bir ifade girmezdi. Yani rejimin kendi halkıyla ve meşru muhalefette uzlaşması gerektiğini bir kez daha gösterdiği. Şimdi Özgür Özel'in bu tespitine katılır mısınız Aydın Bey? Yoksa e, Milli Güvenlik Kurulu bildirisi o gün işte Esad'ın düşeceği biliniyor olmasına rağmen ya da bu ihtimal kuvvetli görülmesine rağmen yine de böyle yazılmış olabilir mi? İnan Bey şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'nın birkaç ay önce Esad'la barış çağrısı ve Suriye'de Esatlı bir çözüme yol açacak gelişmeler için Putin'den Rusya'dan bile yardım talep ettiğini biliyoruz. Dolayısıyla Türkiye'nin daha birkaç ay önce Esat rejiminin meşrulaştırılması ve temasa olan yönelik arzusu, ve HTS'nin saldırısıyla birlikte başlayan süreçteki konumunda, durumunda e, kesinlikle çelişkiler var. Özgür Bey'in işaret ettiği noktaya katılıyorum. Fakat burada şöyle bir durum var. AKP iktidarı, Milli Güvenlik Kurulu Erdoğan, e, bu mesajları kamuoyuna değil de yurt dışındaki muhataplarımıza, yani bu işin arkasında biz yokuz. Biz bu işle ilgili değiliz. Ona nedenle de gelişmeleri kaygıyla izliyoruz gibi bir e, mesaj vermiş olabilirler. Yani burada bir e, tırnak içinde takiyeden e, bahsetmek mümkün. Şimdi e, HTS saldırısı devam ederken e, ulusal bir kanaldaki tartışma programına müdahale edilip HTS'den terör örgütü olarak bahsedilmesi talimatı da verilmişti. Bu da var e, bir yerlerde. Ahmet Hakan'ı söylüyorsunuz. Evet aynen. Bir de yanılmıyorsam 2 Aralık'ta İran Dışişleri Bakanı ve Hakan Fidan Bey'in ortak basın toplantısında Hakan Fidan'ın konuya ne kadar soğukkanlı ve ne kadar yapıcı yaklaştığına İranlı Bakan daha fazla Siyonizmi, Amerika'yı, İsrail'i suçlayıcı açıklamalar yaparken Hakan Fidan Bey'in Suriye'deki gelişmelerle ilgili daha tırnak içinde yapıcı ee, bir e, açıklama yaptığını da hatırlıyoruz. Bir de bizim e, Türk tarafından Eteş'e saldırısı başladığı ilk günlerde bu saldırıların e, çok fazla büyümeyeceğine yönelik de e, bazı açıklamalar, bazı köşe yazarları aracılığıyla kamuoyuna yönelik mesajlar verilmişti. Dolayısıyla e, ama e, Şam düştü, Esad düştükten hemen sonra Başta Sayın Kalın, daha sonra e, Sayın Filan'ın yaptığı açıklamalarda bizim bu işin tam ortasında, üstünde, yanında, arkasında olduğumuz konusunda e, özellikle e, yandaş medyayla birlikte muazzam bir algı çalışması yapıldı ve e, sahiplenildi. İşte Bu çerçevede de çam düşerken e, Sayın Özgür Özel hala Esat'la görüşmeden bahsediyordu gibi... Bir açıklama, bir propaganda da yapıldı. E, bu normal. AKP bunu her zaman, her koşulda yapıyor. Farklı bir algı yaratmayı e, konusunda çok mahirler. Burada herhangi bir sorun yok. Ama ben şunu net olarak söyleyeyim. E, Suriye'deki gelişmeleri anlamanın, bugün daha iyi anlamanın e, temel e, koşullarından ya da temel e, belgelerinden bir tanesi 8 Aralık günü. Ee, Rusya'nın yaptığı açıklama, bu açıklama nedense Türkiye'de görmezden geliniyor. Ee, bu açıklamada aynen şöyle denildi, bir kez daha hatırlatmakta yarar var. Ee, dün akşam Esad silahlı muhalif temsilcileriyle görüştü. Ee, barışçıl bir şekilde iktidarı devretmeyi kabul etti. Bu açıdan mahiyetine talimat verdi ve kendisi bu sabah Şam'dan ayrıldı, Suriye'den ayrıldı. Ve hemen arkasından da e, bu görüşmelerde Rusya Federasyonu olarak biz yer almadık e, diyorlar. Hı -hı. Dolayısıyla burada son noktanın e, Rusya tarafından barışçıl bir şekilde konulduğuna yönelik e, husus göz ardı ediliyor. Ha, bunu bu, bu nedenle mi e, Esad görevi bıraktı, bırakmak zorunda kaldı? Yoksa zaten direnseydi de sonuç değişmeyecek miydi? Bu ayrı bir konu. Evet. Fakat bizim daha bir gün önce Doğu'daki Aslan'a ülkeleri toplantısı ve Arap ülkeleri toplantısındaki Sayın Hakan Bey'in de bizzat iştirak ettiği toplantıdaki açıklamalara metinlere bakacak olursak kısa süre içerisinde Esat'ın görevi bırakacağına yönelik herhangi bir işaret ya da algı yoktu. Dolayısıyla burada ...çok net bir algı çalışması yapıldı. E, terörist dediğimiz... ...bugün hala terörist dediğimiz... ...HTŞ'den... E, ...müttefik bir güç... ...oldu. Müttef HTŞ'nin müttefik bir güç olduğu... ...ortaya çıktı. Bunu kabullendik. E, bununla hatta övünüyoruz da. E, demek ki e, şöyle bir şey var... E, ...İnan Bey. Bizim e, Suriye Milli Ordusu'yla... ...ilgili çalışmalarımız ya da bu ordunun örgütlenişi ve desteklenmesine yönelik çalışmalarımızla HTS'nin kendi tabanı birbirine geçmiş olmalı ki sınırlar tam olarak nerede çiziliyor nerede ayrılıyor gerçekten de böyle iki ayrı grup ya da kuruluş var mı yoksa bunlar sadece üst yapıda farklı tonları olan ama aynı perspektifin aynı ideolojinin ürünlerimi bilemiyoruz çünkü Suriye'den gelen haberler e, filtrelenerek geldiği için mecburen e, yabancı kaynakları takip etmek zorunda kalıyoruz. Ne yazık ki dün e, hatırlanacağı üzere e, Rusya Dışişleri Bakan Yardımcısı ve Putin'in Ortadoğu Özel Temsilcisi e, Bogdanov büyük elçimizi kabul etti. Görüştüler ve burada çok enteresan Sayın Büyükelçiye Astana süreci hatırlatıldı. Yani ortada Astana süreci kaldı mı kalmadı mı tartışması yapılırken Rusya hala Astana sürecine atıfla Büyükelçimizi bakanlığa çağırıyor. Hala 2254 sayılı Birleşmiş Milletler kararına atıfta bulunuyor. Dün tabii bir enteresan görüşmede yine bir Rus bakan yardımcısı, Dışişleri Bakan Yardımcımız Sayın Kemal Boza ile ayrıca görüşme yaptı. Yani o cephede de bir takım Gelişmeler ya da sahadaki olaylarla ilgili farklı yorumlamalar ya da farklı anlayışlar söz konusu. Şimdi ekranda sevgili seyircilerimize tekrar hatırlatmak isterim önemli çünkü. 5 Aralık'ta Milli Güvenlik Kurulu bildirisinin 3. maddesi var burada. Halep düşmüşken, 3 gün sonra da Esad düşecekken, işte 28, özür dilerim, 8 Kasım'da HTŞ'nin işte yeni operasyonu başladıktan sonra ki süreçte, işte Esad'a çağrı, rejime çağrı yani muhalefetle görüş, muhalefetin ne dediğine kulak ver e, denilen Milli Güvenlik Kurulu bildirisi. Acaba işte Aydın Bey de çok yerinde hatırlatmalar yaptı. CNN Türk'te Ahmet Hakan'ın programı sırasında HTŞ'den bahsedilirken sürekli ona terör örgütü demelerine ilişkin Ahmet Hakan'ın kulağına rejiden editörden bir şey gidiyor. Bir tazeleme gidiyor. Yani HTŞ'ye terör örgütü deyin terör örgütü deyin diye ve Ahmet Hakan da en sonunda tepki gösterdi. Dedi ki ya dedik işte kaç kere diyeceğiz? Her seferinde mi diyeceğiz falan gibi tepki gösterdi. Orada acaba Ahmet Hakan'ın kulağında olan kişi esasen Fahrettin Altun muydu diye ee, yani onun talimatıyla mı HTŞ'ye terör örgütü denmesi e, söylenmişti vesaire diye o zaman da konuşmuştuk. Şimdi bütün bunları yan yana alt alta koyduğumuz vakit işte Rusya'dan e, araya girmesi yönündeki talep işte Esad'ın Esad'la görüşmek için vesaire. Acaba bize anlatıldığı gibi değil mi? Yani bu işin içinde Türkiye bize anlatıldığı kadar olmayabilir mi? Sonradan hazıra konmak gibi bir e, plan mı işletildi? bir gaye mi işletildi? Bir algı yönetimi mi yapıldı diye? Özgür Özel'in işaret ettiği MGK bildirisi bu bakımdan önemli. Şimdi Aydın Bey Erdoğan bu Suriye'de Esad'ın devrilmesini değerlendirirken şuna ilişkin sözler söylüyor. Daha evvel de söyledi. Dün Bakanlar Kurulu'ndan sonra tekrar etti. Diyor ki krizin ilk anından itibaren biz tarihin doğru tarafında yer aldık diyor. 2011'de başlayan savaşı ve işte Türkiye'nin pozisyonunu değiştirmemesini kastediyor. Fakat Suriye'de olan biteni hala tarih yazmış değil. Yani tarihin Suriye'de olup biteni yazması için çok uzun zaman geçmesi gerekecek. Kaldı ki bu Suriye'deki yeni dönemin neye evrileceğini de henüz bilmiyoruz. Belki bu HTŞ çatısındaki örgütler birbirlerine düşecekler. Yeni bir iç savaş başlayacak. Afgan Pakistan olacak, Pakistan olacak vesaire. Şimdi elbette bu da içeriye dönük bir mesaj. Yani biz işte büyük devlet haklıyız falan bu kadar güçlüyüz vesaire. İktidar bunu satmak istiyor olabilir. Bu da siyaseten çok anlaşılır bir şey elbette. Fakat çok erken değil mi? Biz tarihin doğru tarafında yer aldık demek için. Hiç kuşkusuz. En az bir 13 yıl beklememiz gerekiyor. Yani 2024'teyiz. 34-37 yılı geliştiğinde, gel geldiğinde Türkiye'nin tarihin neresinde yer aldığını daha sağlıklı düşünebiliriz, konuşabiliriz. Şimdi 13 yıl bir iş savaş için zaten oldukça uzun bir süre ama biz tarihin eğer doğru tarafındaysak 30 Aralık 2022'de Hulusi Moskova'da Suriye Savunma Bakanı ile acaba ne görüşüyordu? 23 Nisan 2023'te ne görüşüyordu? Hmm. 10 Mayıs 2023'te Mevlüt Çavuşoğlu ne görüşüyordu? 2024 Mayıs ayında bir cuma namazı çıkışı Sayın Erdoğan Esat'a neden çağrı yapıp beraber tekrar tatil yapabiliyoruz diyordu. Bunlara bakmak lazım. Burada sadece Erdoğan'ın söylemlerine değil Sayın Davutoğlu'na da bakmak lazım. Kendisi daha birkaç ay önce e, Suriye savaşına taraf olmanın son 8 yılında ben yoktum diye bir anlamda eleştirileri üstünden atmaya çalışıyordu. Ve Suriye'de olup biten her şeyden, sığınmacıların ya da geçici göçmenlerin gelmesiyle ilgili her şeyden kendinden sonraki yönetimi suçluyordu. Dolayısıyla burada 13 yıllık süreçte bu savaşın enkazının Türkiye üzerindeki maliyeti insan kaybı verilen şehitler insani ve sosyal demografik anlamdaki sorunlar, güvenlik sorunları ve bir PKK YPG oluşumunun ortaya çıkması gibi bir dizi maliyet varken tekrar ediyorum PKK ve YPG'den de bir maliyet olarak bahsediyorum. 2015'ten itibaren biz bu bununla yüzleşmeye başladık. Esat'ın gitmesi ve Celani'nin ya da Ahmet Şaran'ın iş başına gelmesinden zafer öyküsü çıkartılıyor olması ayrıca enteresan. Yani şu soruyu da sormak lazım. Değer miydi? Yani buna değen bir atraksiyon ya da buna değen bir dış politika yürütülmesi elzem miydi? Hani bigane kalamazdık falan deniliyordu bu olayı haklı çıkartmak için. Yani bir tane kalsaydık ne olacaktı? 500 tane şehit vermeyip 200-300 milyar dolar para harcamayıp işte 4-5 milyon sığınmacı almayacak mı? Yani ne olacaktı? O nedenle Suriye politikası bugün tekrar ederek net bir şekilde söylüyorum. İflas etmiş ve Türkiye'ye maliyeti son derece yüksek olmuş bir politikadır. Ha bu geçtiğimiz haftadan beri Suriye'de yaşanan Gelişmeleri bir fırsat olarak değerlendirmek, zararın neresinden dönerse kardır hesabıyla yaklaşıyorsak ki öyle yaklaşıyoruz, bu başka bir konu. Başka bir bu, konu. Suriye evet. Suriye savaşına taraf olmamızın sonucu elde ettiğimiz bir sonuç değil. Bugün Sayın Erdoğan e, ve AKP başta Katar olmak üzere Körfez'den Suriye'ye gelecek sermaye ile Sayın Fidan'ın ifade ettiği gibi firmalarımız hazır bekliyor. Yeni bir ekonomik girdi peşindeler. Yani bu bu fırsat bunu fırsatçılık olarak e, değerlendirmek e, Zorundayım. Ne yazık ki zorundayım. Buna oynuyorlar. Bunun dışında Türkiye'de kuramadıkları rejimi ya da düzeni Suriye'de tesis etme, bunu da bir başarı öyküsüymüş gibi satma noktasında ki çabaları, tabii ki tamamen iç politika gündemini dışarıya çevirmeklerdir. Bu arada bir iç politika meselesi ama konuyla alakalı Aydın Bey, Erdoğan Bakanlar Kurulu toplantısından sonra şöyle söyledi. Suriye'deki sürece atıfla şüphesiz bu süreçte en ağır imtihanımız diyor. 14-28 Mayıs seçimleri döneminde yürütülen alçakça kampanyaya karşı göğsümüzü siper etmemiz olmuştur. Bu Suriyeliler biz iktidara gelirsek davulla zurna ile gönderilecek falan diyordu Kemal Kılıçdaroğlu hatırlayalım onu kastediyor. Esas meselenin seçim kazanmak değil her şeyden önce gönül kazanmak olduğunu bir kez daha gördük demiş Erdoğan Bakanlar Kurulu'ndan sonra. Benim aklıma direkt şu geldi. E, hani o dönem Kemal Kılıçdaroğlu için montaj bir takım videolar hazırlanmıştı. İşte Murat Karayılan, Kandil'deki PKK'nın yönetici kadrosuyla birlikte sanki Kemal Kılıçdaroğlu gitmiş de seçim kampanyasını oradan başlatmış gibi montaj bir takım, bir takım videolar yayınlandı ve Erdoğan tarafından da bu e, video miting meydanlarında gösterildi. Sonrasında bunun montaj olduğunu da TRT'de kabul etti. Montaj montaj montaj. Buluşmuşlar işte, görüşmüşler işte dedi. Şimdi esas meselenin seçim kazanmak değil, her şeyden önce gönül kazanmak olduğunu bir kez daha gördük demiş. Aklıma bu kısmı geldi, sadece paylaşmak istedim. Buna söyleyeceğiniz bir şey varsa buyurun. Bunu satın alan AKP tabanı da değil artık. Şunu net olarak söyleyeyim. Bugünkü iktisadi koşullarda hala e, muhacir ensar esprisi üzerinden. Bugün Ulaştırma Bakanı yapılacak altyapı faaliyetlerinden bahsediyor Suriye'de. Türkiye'de biz asgari ücretin belirlenmesi, emekli ve memur maaş artışlarıyla ilgili Mehmet Şimşek ve onun IMF politikalarıyla boğuşurken hala Suriye ve Suriyeliler üzerinden iç politika algısı yaratılmaya çalışıyor. Ama ne yazık ki samimi olarak söylüyorum AKP tabanı bile bunu tam anlamıyla satın almıyor. Belki %10, %15 bir kitlesi olabilir. Peki, e Fatma Şahin, Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı bir açıklama yapmış. Şimdi tabii Suriye'de çok büyük bir belirsizlik var. İnsanlar da endişe içindeler. Nereye evrilir bu iş, nereye gider vesaire falan korkuyorlar. Türkiye'de yaşayan Suriyeliler için de durum öyle. Bugün Adalet Bakanı, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya son duruma ilişkin bilgi vermiş. Son 15 günde Suriye'ye dönenlerin sayısı 25 bini geçti demiş. Sadece 25 bin kişi ülkelerine dönmüş. Bir de Öncü göçmen diye bir uygulama başlatacaklarmış. Yani her aileden bir kişi gidecek, Suriye'ye bakacak. İşte buraya dönülür mü, dönülmez mi tartıp biçecek. Ona göre ailesine haber verecek, gelin veya gelmeyin diyecek. Gelmeyin derse zaten işte gönüllü, rızayla bir geri dönüşü iktidar organize ediyor. Ve 6 ayda 3 kere giriş çıkış yapabilecek bu kişi Türkiye'ye. Yani biraz dönmeleri zor görünüyor. İktidar işte... Rıza ile bu işi yapmaya çalıştığı için. Ama Fatma Şahin'in açıklamasını ben çok enteresan buldum. Bu iktidar kanadındaki bu zafer havası, işte Osmanlıcılık ruhu canlanıyor, Bahçeli'nin Şam'ı fethettik sıra Kudüs'te açıklaması falan. Hepsini birlikte değerlendirmek lazım. Bütün Suriye'nin dertleri, meselesi hallolmuş da geriye sanki Emevi Camii'nin halıları kalmış gibi Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin demiş ki biz demiş şerefle bu meseleyi hallederiz. Halıları değiştirmek şeref duyarız demiş. Bu da garip bir ruh hali değil mi Aydın Bey? Bu düzeyle alakalı bir durum. Sadece ruh hali değil. Suriye'nin bugün içinde bulunduğu ekonomik kriz, açmaz, açlık, sefalet, belirsizlikler ortadayken aklına Emevi Camii'ndeki halılar gelen birisi için ermek için de söylüyorum İslamiyet'ini haram günahlar bunu zaten. Yani bunun bu siyasal İslam dediğimiz olay tam olarak bu işte inan bey. Yani caminin halılarıyla e, ön plana çıkarta ön plana çıkarak e, gündemi işgal etmek, görüntü e, kapmaya çalışmak e, tamamen politikacının düzeyiyle alakalı bir konu. Peki bir sorum daha var size. Ee, Suriye'deki EPG varlığı işte son olarak şeyde Tişrin barajı tam böyle Fırat'ın üzerinde yani Fırat'ın doğusuyla batısının tam ortasında çatışmaların yoğunlaştığı YPG ile Suriye Demokratik Güçleri ile Suriye Milli Ordusu'nun çatışma halinde olduğu haberleri geliyor. Şimdi YPG'nin akıbetinin ne olacağına dair Ankara'nın tutumu belli. Suriye'nin yeni yönetiminin tutumu da belli. Silahları teslim edecekler. Sadece devletin silahı olacak vesaire deniyor. Bir taraftan da işte Bahçeli'nin başlattığı süreç, DEM Parti'nin başvurusuna hala bir yanıt verilmiş değil ama bu süreç artık yok, kadık olmuştur falan gibi bir açıklamada gelmedi. Bahçeli hala arkasında durmaya devam ediyor. Abdullah Öcalan'ın ne diyeceğini merakla bekleyenler var özellikle Suriye'deki duruma ilişkin. Acaba bütün bu Ankara'nın keskin, net tutumu yani YPG olmayacak terör koridoruna izin verilmeyecek vesaire şeklindeki açıklamalar ve Suriye yönetiminin bunu destekleyen tutumu en nihayetinde yani Suriye'de işte bir YPG otonomisinin tanınması gibi bir ihtimalin artık denklem dışı olduğu, masadan kalktığı anlamına gelir mi yoksa önümüzdeki süreçte Buna dair e, analizler, tahminler daha çok revize mi edilir Aydın Bey? Bence revize edilir. E, şu anda e, hemen herkes Trump yönetimini bekliyor. Ama Trump gelmeden de ABD ile... YPG, PYD'nin geleceğiyle alakalı bir takım müzakerelerin arka planda sürdüğü anlaşılıyor ki adamlar ateşkes ilan edildiğinden filan bahsettiler Evet geçen hafta. Belirsizlikler var. Tabi Suriye Milli Ordusu bu saatten sonra iktidar olanakla Suriye'deki iktidar değişikliğiyle ilgili durumunu gözden geçirmekle Türkiye'nin emir komutasında Türkiye'nin hedef gösterdiği güçlere karşı savaş arasında bir ikilemde de kalabilirler. Yani böyle bir gelişmeye de şahit olabiliriz. Tabii bir de yine ben Rusya'dan Putin'in son basın toplantısından bir alıntı yapacağım. Bu konuyla ilgi, doğrudan ilgili olduğunu düşünüyorum. Putin, İsrail'in işgal ettiği Dürzi köyleriyle ilgili gelişmeleri eleştirirken tabii diyor. Son tahlilde Birleşmiş Milletler hukuku çerçevesinde bu ulusların kendi kaderlerini tayin hakkıyla da ilgili olabilir diyor. Hmm. Ve bundan Aynen. sonra Kürt sorununa ya da PYD YPG sorununa geçiyor. Kuşkusuz orada Türkiye'nin haklı tehdit algısına atıfta da bulunuyor. Ama Rus dış politikasını takip edenler son 30 yılda ee, özellikle azınlıkların bu eski Sovyet Cumhuriyetlerinde olsun dünyanın başka bölgelerinde olsun evet. barışçıl kendi kaderlerini tayin hakkını desteklediğini ve saygı gösterdiğini de bilirler. Yani burada sadece süreç e, ABD ile e, Türkiye arasında ya da yarın bir gün belki de İsrail ile Türkiye arasında olacak bir süreç değil. E, bir de tabi Rusya'nın Rusya sahadaki etkisinin tam olarak sona erdiğini iddia edenler de var. Asla katılmıyorum böyle bir şeye. Hı hı. Biraz daha beklemekte yarar var. Özellikle birkaç ay şu Mart'taki e, bu geçiş hükümetinden sonraki manzaraya bakmak lazım. Peki. Aydın Bey çok teşekkürler zaman ayırdığınız teşekkür için. Sağ olun ediyorum. eksik olmayın. Hı. Evet, şimdi Selçuk Özdağ bağlayacak arkadaşlarım yayına Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı, aynı zamanda Saadet ve e, Gelecek Partisi'nin birlikte kurduğu grubun da, meclisteki grubun da başkanıydı Selçuk Özdağ. Ama artık değil. Çünkü bugün Gelecek Partili Nedim Yamalı'nın e, partisinden istifa etmesiyle, e, Ankara Milletvekili Nedim Yamalı'nın partisinden istifa etmesiyle,